Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zemin Lav oynuyoruz. Evet. İstek üzerine oynuyorum. Derken ofis seçelim hadi. Arkadaşlar bundan üç ay önce biliyorsunuz bunun videosunu çekmiştim. İkinci bölümü geldi, evet. Biri istedi, ben de çekiyorum arkadaşlar. Bu arada Allah lan ne oluyor? Yine bir şeyler oluyor tablete ya. Arkadaşlar benim tablette bir, bir sıkıntılar var Allah'ım. Benim her videom neden böyle oluyor ya? Durun. Koş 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 arkadaşlar. İtmek falan var. Bakayım Robux'u değil mi itmek? Tabii ki de yani Robux olacak. Hiçbir zaman bedavadan olmaz. Hiçbir şey. Abi hayır abi hayır ya. Ben tablet senin yüzünden öleceğim tablet. Allah. Kurtuldum kurtuldum. Kesin kurtuldum. Vallahi kurtuldum arkadaşlar. Vallahi kurtuldum. <laughs> Arkadaşlar kurtuldum. Vallahi son anda kurtuldum. Oh ve vallahi çok korktum ama kurtulduk arkadaşlar. Lan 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 lan. Dur hemen çık şuradan. Çık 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 arkadaşlar, çık çık. Tamam abi, kazandık. Oyunu kazandık. Easy bro. Easy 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 easy. <laughs> Çok iyi abi. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım mı? Hadi alalım. Şöyle bir yakalama alalım. Hop. Aldık. Tamam. Harika. Etkileşimde bir şey bulunmuşum ya. Bir git. Allah Allah. Ne etkileşimi? Allah geliyor lan. Abi hayır. Lan lan lan. Oğlum hayır. Allah korktum. Vallahi ölüyordum. Yemin ederim ölüyordum arkadaşlar. Zaten görüyoruz otuz altı puanımız var ve hamburger almıştım ben. Hop. Cheeseburger. <laughs> Aldık, harika. Şimdi arkadaşlar, bir sonraki bölümde ne olacağını merak ediyorum gerçekten. Next round ne olacak? Hadi bakalım. Ne olsun? Obby olsun mu? Yok. Zombi bunker, zombi. Zombi bunker olsun. Obby seçildi Allah ya. Ben şu bir ekranı temizleyeyim yine. Klasik yani bizim her videoda ekranımızı temizlememiz gerekiyor. Yoksa yok olmuyor. Lan oğlum. Ya uf, durun gidiyorum arkadaşlar. Tamam. Birazcık biliyorum evet zor ama yapacağız yapacağız yapacağız. Çekil bak, yürü oğlum bak, şeylik yapma. Hop tamam geliyorlar. Geliyor zemin lav geliyor. Wipeout e, şeyi parkuru derken geçtik. Yes. Kızlarla birlikte geçtik arkadaşlar. Burada e, iki tane kız var ve geçtik. Yani kolay ya. Biz bu işleri yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Geliyor bakalım. Çocuk geçebilecek mi derken aa çocuk canı azaldığı için öldü. <laughs> Olsun biz geçtik. Arkadaşlar size like atmayı unutmayın videoya. Hadi bakalım. Valla şu anda sadece aynen bir, iki, üç, dört kişi kaldık ve full kızlar var yani yanımda. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gelmez değil mi lan? Valla oyun bize ters köşe, ters köşe yapar mı lan? Geliyor. Dur gelmez gelmez. Gel <gasps> geliyor lan. iki bir tamam kazandık kazandık. Atlıyorum bakın. Hop atladım be. Ve artı on puan aldık. Çok iyi abi. Bu puanları ben seviyorum ya valla. Puanlar işe yarıyor bu arada. Mağazada zaten biliyorsunuzdur bu oyunu efsanevi bir oyun. Hadi bakalım. Şimdi üç, iki, bir bakalım ne seçeceğiz. Ne gelecek yani. Aa rock climbing. E, biz seçmedik abi. Allah Allah neyse koş. Koş. Allah'ım koş. Allah'ım. Yahu senin ben.
Şu anda ekran var ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, öldük. Öldük ya vallahi sırf şu şey yüzünden ha. Hop dur bakalım. Dur bakayım. Doğru. Lan çıkarız bu arada. Çıkarız, çıkarız, çıkarız. Oğlum bir dakika lan. Aa harbiden çıkıyoruz. Bir şey Allah çıkamayacağız. Öleceğiz mi? Abi hayır ya. Ya abi ekran senin Allah'ım çıkıyoruz. Abi. Ya dur lan dur, sakin bak sakin. Allah öldük. Öldük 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 hayır. Çık yukarıya çabuk. Hayır öldük ya abi. Şu ekran yüzünden. Abi ekran var ya. Neyse. Vallahi abi mobilden oynamak dünyanın en zor şeyi olabilir yani. Onu söyleyeyim. Canlandırmak kapat kapat. Tamam şimdi arkadaşlar. Bak, elim çok terliyor benim. Neden böyle oluyor bilmiyorum abi. Her tablete bakarken elim terliyor derken zaten ooo çok zor. Çok az kişi belki kazanmıştır ya da hiç kazanamayan da olabilir yani. Bu arada map'in yeri değişmiş derken aa arkadaşlar kazanmışlar vallahi, değişik. Map'in yeri değişmiş ya, burada eskiden V I P bölümü vardı. V I P bölüm nerede? Özel, hemen burası mı? Arkadaşlar değişik olmuş ya map. Vallahi aa burada kardan adam yeri falan var. Dur e, banka obi yok abi, bu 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 kamp alanları. Bence bu yani. Diğerlerine risk atmaya gerek yok. Bunlar ne burası böyle? Lan <clears throat> obiymiş. <laughs> Keko gibi atladım ben de. <laughs> Ya klasik işte. Bakalım geçmeye çalışalım. Derken öldük. Tamam zaten başlıyor. Lan. Eee abi ben başlamadım. Neyse tamam, bu sırada biz de bari şu obiyi bitirelim. Bir şey verir belki karşılığında. Ki inşallah bir şey verecek. Vermezse ayıptır yani. Onu da söyleyeyim oradan. Abi atlayamıyorum ben. Neden atlayamıyorum? Çıldıracağım. Bakın atlıyorum. Buradan da atlıyorum. Buradan da atlıyorum. E ben buradan neden atlayamıyorum? Abi <laughs> oyun bug'da mı lan yoksa? Yo. E geçiyoruz abi, anlamadım. Durun. Hop böyle fake attık. Yani korktunuz mu bilmiyorum ama yani korkan abicim çıldıracağım bir dakika. Burayı imkansız mı yaptınız siz? Vallahi galiba imkansız ha, geçilmiyor. Bak imkansız yaptınız değil mi lan? Şimdi hop atladık. Vallahi ucu ucuna yetişiyor bu arada. Bu oyun yapımcısı var ya, sen az şey değilsin. Neyse bir şey demek istemiyorum. Kardan adamın ölmüş lan bu arada kardan adam. Dur bakalım zıpladık abi. Tamam harika. Burada geldik. Aa artı beş puan verdi. İyi tamam tamam. Yarı yarıya verdi işte. Harika. Kaç kişi kazandı bu arada? Hmm, iyi tamam. Nope. Lan ben de kazandım. <laughs> Arkadaşlar bedavadan puan ve aldık. Bu arada altmış bir Trabzon'a selam olsun. Hadi bakalım. Şu sıradaki map'te ne gelecek? Sıradaki round'da ne gelecek merak ediyorum. Acaba şey falan gelecek mi böyle special tur? Gökkuşağı, aa, gökkuşağı merdiveni. Bu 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 bu. Gökkuşağı merdiveni seçili. Arkadaşlar direkt koşacağım bak. Direkt direkt direkt. Evet. Hadi. Allah'ım ne oluyor ya? Ka- koş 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 koş.
on bir, on, dokuz. Abi bu aslında burası çok zor, bir şey söyleyeyim mi? Allah, biz çok geride kaldık ya. Vallahi fırlattı beni arkaya. Vallahi şu maymun Sema yirmi. <laughs> İsmi çok değişik. Geçtik arkadaşlar. kırk. Allah. Lan çocuk. Çekil çocuk. Çocuk çocuk çocuk. Allah'ım çocuk. Üstüme düşecek, korkuyorum. Lan ne yapıyorlar bunlar? Ana. Lan anam gel koyayım ya. Hayır hayır hayır. Abi. Allah, ben de oraya direkt atladım. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Tamam, o sırada ben de şu hobiyi bir daha bitireyim bari. Bir puan falan bir şeyler bir halt yaparız. Ya da yok abi, on beş saniye var. Şimdi ben yine gitmem tura mura. Aman aman aman. Bu arada arkadaşlar e, güçlü savaş alanlarında beni hep dövdüler. Yani bilenler bilir abi. Türk bayrağı üstümde olduğu için yazıklar olsun. Ruslar bizi sevmiyor. Rusları satın olun. <laughs> Tamam. Erica bilmem ne bilmem ne. Tamam. Survivor bunlar arkadaşlar. Bu arada bunu alabiliyor muyum? Kaç Robux merak ettim. yetmiş dokuz pahalı. Pahalı. Aha, olmaz olmaz pahalı. yedi, yedi zaferim varmış bu arada. Onu fark ettim daha yeni. Aa, şey geldi. Blocks. Abicim ben neden fırlayıp duruyorum? Abim. E, şaka mı bu? Şaka mı bu? Ya sizin ben yapacağınız oyuna bari adam akıllı bir oyun yapaydınız ya. Ya bu oyunu yazan ya. <laughs> Arkadaşlar. Bu oyunu ne yapmışlar bu oyunu? Ne yapmışsınız lan bu oyunu? Abi oha oğlum. Adamlar ne yapmış ya? Çıldıracağım ya. Abi. Her seferinde bug oluşuyor. Bak bir daha olursa kapatırım videoyu yani. Bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Sakinim, sakinim. Abi bak. Neyse. Tamam. on altı inşallah herkes ölür. <laughs> Kendim kazanamayınca. Yok abi, kazandılar kazandılar. Yani inşallah kazanmışlardır. Bir adam akıllı bir halta yarasınlar ya. Ya abi iki, iki oyunun da ikisinin de bug oluşması bu normal bir şey mi ya? Siz yorumlara yazın abi. Normal bir şey mi? Tamam. Hareket etmiyorum abi. Abi bir kişi kazanmış. Ee, Iy Sasigima altı, tebrik ederim seni. <laughs> Arkadaşlar. Next round will start in hmm, altı saniye var. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada bunlar kule oluştur lan, dur. Lan oğlum ben de gelmiştim. Kule oluşturuyoruz. Durun durun. Kule. Ee, ne yapalım? Piramit mi? Piramit, piramit, piramit. Evet. Hadi bakalım. Mısır piramitinde hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Harika. Ha tamam. Bence yürü, yürürken bug oluşmuş o yüzden. Hmm. Anladım. Şöyle durun o zaman. Çekilin.
Çekilin abim. Çekilin abim. Çekilin abim. Ben bak şimdi fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir alalım. İtmek ya. İtmek şeyi bir çekilse. Şöyle yakalamalar. Hop hop tamam harika. Çektik arkadaşlar. Bilerek yapıyorum bunları. E, fotoğrafta alıyorum derken Allah tamam. Kazandık sonunda vallahi yetmiş bir. Harika. Tamam şimdi buradan bundan ne mesela? Hmm, buradan artık alabiliyormuşuz uzaktan. İyi tamam. Vallahi daha iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. dört, üç. Bu da son turumuz olsun ya. Yapacak bir şey yok. Bug'dan dolayı birazcık az olacak ama. Aa, trambolin mi? Abi şaka mı bu? Ya bak. Hayır bak bu yani şey değil abi. Ben bir şey demek istemiyorum. Vallahi nabzının daraldığını hissediyorum kanka. Hop zıpladım. Hop lan abicim. Ya siz şaka mısınız ya? Vallahi bunlar şaka mı abi? Hop tamam şimdi. Hop tamam. Hop tamam. Hop tamam arkadaşlar gidiyoruz. Hop tamam. Vallahi eğer bir şey olursa hepsi bunları suç. Tamam arkadaşlar geldik. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt burada kalacağım, tamam mı? Gerçekten hiçbir şey yapmayacağım. Böyle zıplayacağım. <laughs> Full burada zıplıyoruz abi. Zıpla zıpla. <laughs> Trambolinde zıplıyoruz abi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gelir mi? Gelirse sıkıntı bu arada. Harbiden. Bakayım başka bir yere çıkış yok değil mi? Çıkış yok. Ya gelmez gelmez. Tamam on beş, on dört hadi. Hadi bir yirmi saniye daha olsa ayva yiyorduk bu arada. <laughs> Tamam arkadaşlar geçtik geçtik. Kolay kolay kolay. Geçtik yani. üç, iki, bir hatta gelin atlayalım. Oy. Lan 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 lan. Abiş ne? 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 Neyse yani bu benim yapacak bir şeyim değil. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.